Bugün 2025 yılında iPhone 6s almaya değer mi? Aldığımızda ana telefon olarak mı kullanmak daha mantıklı yoksa ikinci telefon olarak kullanmak mı daha mantıklı? Bu sorulara bir cevap niteliğinde video çekeceğiz. İkinci ele bile en çok satılan cihazlar arasına girebilecek bir telefon 6s. Geçenlerde kanalıma baktığımda işte iPhone 7 Plus çekmişim, iPhone 6 çekmişim, iPhone S çektim, yayınladım mı şu anda bilmiyorum. Yayınlamış da olabilirim, yayınlamamış da olabilirim. Çoğu iPhone modelinin incelemesini çektim ama iPhone 6s gibi mükemmel model incelemesini çekmemişim. Hemen çekmeliyim deyip videoyu çekiyorum. Şimdi iPhone 6s dediğimiz gibi Türkiye'de çok satılan bir cihaz, çok beğenilen bir cihaz. Halen bile çok kullanılabilen bir cihaz. Ama günümüz Türkiye'sinde 2025'te, hatta günümüz dünyasında diyelim, 2025'te bu telefon kullanılabilir mi? Tabii ki farklı kullanım amaçları var. Öncelikle bir tasarımsal açıdan bakalım. Telefonumuzun öncelikle bir kalınlığına bakalım. Bu arada kanalımda bu tarz telefonların 6, 6S, 7, 7 Plus, 8X, S gibi farklı modeller hediye ediyorum. Şurada bir 6'mız var, 6S'miz var. Daha bir 6 hediye ettim. 2 tane telefon daha farklı hediye ettim. Sizler de eğer hediye telefon kazanmak istiyorsanız son videoma yorum yapıp abone olup beni Instagram'dan takip ederseniz bir iPhone kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Sürekli olarak hediye ediyorum. Yani bana abone olun, son videoma yorum yapın, Instagram'dan takip edin. Muhtemelen bir telefon kazanacaksınız. Videomuza dönelim. Telefonumuzun kalınlığına hemen şöyle bakalım. Şöyle sizler de görün. Hemen ölçüyorum. 7 mm'lik bir kalınlığına sahip. Şöyle telefonumuz. Yani gayet ince bir tasarıma sahip diyebiliriz aslında. Telefonumuzun ağırlığına bakalım. Şöyle hassas bir terazim var. Şöyle göstereyim sizlere. Açıyorum. Benim bildiğim kadarıyla 140 gramlarda falan. Şöyle ölçüyorum. 141 gram çıktı. Evet, 140 gram işte. Telefonumuz 140 gram ağırlığı, 7 mm'lik bir kalınlığı var. Telefonumuzun sağ tarafında gördüğünüz üzere zil sesi tuşumuz, yani sessiz alıp sesten çıkarabileceğimiz tuşumuz, ses yükseltme ve ses kısma tuşlarımız bulunmakta. Telefonumuzun sol tarafında başka hiçbir şeyimiz yok. Telefonumuzun sağ tarafına baktığımızda kapatıp açmaya yarayan güç tuşumuz, sim tepsimiz, başka hiçbir şeyimiz yok. Yukarısında bir şey yok. Aşağısında ise bir jack girişimiz. iPhone 7'den itibaren jack girişi kaldırıldı. Mikrofonumuz, Lightning şarj girişimiz ve hoparlörümüz bulunmakta. Yani buzzer'ımızın bulunduğu kısım. Telefonumuzun arka tarafında gördüğünüz gibi iPhone yazımız, altında S yani iPhone 6s olduğunu gösteren bir ibare. Apple logomuz, kameramız, mikrofonumuz ve flash'ımız bulunmakta. İki ledli bir flash'ımız var. Telefonumuzun ön tarafında home tuşumuz. Burada parmak izi görevi de görüyor. Gördüğünüz gibi cihazımda kilidim var. Parmak izimi okutup parmak izimi açabiliyorum. Ekranımız var. Güzel bir ekranımız var. Parlaklığımızı fullüyoruz hemen. Ön kameramız, şurada sensörlerimiz ve ahizemiz bulunmakta. Telefonun tasarımı bu şekilde. Kullanmaktan gerçekten keyif aldım. Günümüzde bile güzel bir telefon bence. Ben Apple'ın bu tarz telefonlarını seviyorum. S serisi de buna benzer bir seri olduğu için bir hoşuma gidiyor. Hoş duruyor. Küçük, minimalist. Bence güzel bir cihaz. Şimdi bu telefonun 4.7 inçlik bir ekranı var. 4.7 inçlik bir ekran, IPS LCD bir ekran, 1334'e 720 piksel oranına sahip HD Plus bir ekran. Ekranımız 60 Hz. İşte çizilmeye dayanıklı. İşte böyle iPhone 6'dan farklı olarak basmanızı algılayan bir ekran. Güzel bir ekran, kullanılabilecek bir ekran. Tabii içerisinde farklı teknolojilerimiz de var. Onlardan bahsetmeye gerek yok. Şu anda çünkü biz bu telefon yeni çıkmadı. Yıllar önce 10-11 yıllık bir telefon.
Bu yüzden alınabilir mi konusunda bakıyoruz. %65.61'lik bir ekran gövde oranımız bulunmakta. 1715 mAh'lik bir bataryamız var içerisinde. Telefonumuzun arka kamerasına geldiğimizde arka kameramız 12 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. 720p 30 fps, 1080p 30 fps ve 1080p 60 fps videolar çekebiliyor. En güzeli de 4K 30 fps videolar çekebiliyor bu telefon. 4K video çeken 1000 TL gibi fiyatı var. 1000 lira 2000 lira arasında bulabilirsiniz bu telefonu. 4K video çekmesi bence mükemmel. Yani 1000 lira verip bir telefon alıyorsunuz ve 4K video çekebiliyorsunuz. Daha ne olsun. Ön kameramız ise 5 megapiksel, günümüzde yine doğru ışıkta, güzel ışıkta güzel değerler verebiliyor ön kameramız sizlere. Telefonla YouTube videosu çekilebilir mi veya farklı videoları çekebilir misiniz? Fotoğrafları çekebilir misiniz? Çekebilirsiniz. Bu telefon yine YouTube'da da güzel işler çıkarabilir. Çünkü doğru ışıkta mesela şu anda bulunduğum ortamda ben bu videoyu bu telefonla çeksem bile sizin evet anlayabilirsiniz. Düşük bir iPhone modeliyle çekildiğini anlayabilirsiniz ama kalkıp çok kötü iPhone 6s'e çekildi diyemezsiniz. Çünkü doğru ışıkta gerçekten güzel değerler sizlere sunabiliyor. Bu yüzden YouTube'da mesela ikinci kamera olarak kullanıyorum. Burada iPhone SE'm var. Mesela bunun yerine bunu koyduğumda da yine neredeyse yakın performansla çıkarabilir. Çünkü doğru ışıkta güzel ışıktayız. Bu yüzden iPhone 6s bence günümüzde ikinci kamera olarak kullanılabilir. Telefonumuzun işlemci hızı olsun, kendi hızı olsun. Günümüzde aslında ikinci telefon olarak yine yeterli bir telefon. Bu telefonu aldığınızda sizi böyle güzel şık bir tasarım bekliyor. İçerisindeki çipimiz bu arada Apple A9 çipimiz bulunmakta. Apple A9 da yine günümüzde bütün uygulamaları çalıştırabiliyor. Bildiğiniz üzere iPhone 6'mız artık WhatsApp ve YouTube'u falan çalıştırmakta zorlanıyor, çalıştıramıyor. iPhone 6s'imiz bunları çalıştırabiliyor, kullanabiliyorsunuz. Yani çoluğunuza çocuğunuza da bu telefonu alabilirsiniz. 2 GB'lık bir RAM'imiz bulunmakta. Alüminyum bir kasayla geliyor gibi gibi farklı özelliklerimiz var bu telefonumuzda. Videomuzun asıl sorusuna geldiğimizde iPhone 6s 2025 yılında alınır mı? Evet, alınır. Peki aldık. Şu anda telefon elimizde. 1000 lira, 2000 lira fiyatlı aralığında bu telefona sahip olduk. Ben bu telefonla tüm işlerimi görebilir miyim? Bu telefonla telefonda konuşabilirsiniz. Yani şu anda iPhone 5 ile 4 ile bile telefon sim takıp konuşabilirsiniz. Bunda bir şey yok. Bu telefonda oyun oynayabilirsiniz. Diyelim ya oynanabilir aslında. Bazen işte şarjda oynamanız gerekebilir. Çünkü gücü yetmeyebilir bazen bataryamızın. Ancak bence bu telefonda oyun da oynanabilir. Yani çoluğunuza çocuğunuza alabilirsiniz. Video çekilebilir, fotoğraf çekilebilir, ses kayıt cihazı olarak kullanılabilir. Yan tarafta notlarınızı tutabilirsiniz. Eğlence amaçlı kullanabilirsiniz. Mesela ben bu tarz eski telefonları mesela sizlere de hediye ediyorum. Dediğim gibi çekilişler yapıyorum. Abone olun, yorum yapın, Instagram'dan takip edin. Siz de bir cihaz kazanın. Bu koşulları sağladığınızda benden bir telefon kazanma ihtimaliniz oldukça yüksek. Mesela aldınız, ikinci telefon olarak kullanıyorsunuz. YouTube, Instagram, WhatsApp gibi uygulamaları indirebilirsiniz. Dediğim gibi aslında bu tarz telefonların, eski telefonların kullanım aralığı çok fazla. Yani sizin ne iş yaptığınıza bağlı olarak bu telefonun kullanım aralığı çok fazla değişecektir. Mesela ben kendi üzerimden söylediğimde YouTube'a video çekiyorum. YouTube'a video çektiğimde ben eski telefona neden ihtiyaç duyayım? Mesela şu anda iPhone 6s incelemesi yapıyoruz. iPhone 6s incelemesi yapmadan önce ben videoda ne konuşacağıma dair, sizlere nelerden bahsedeceğime dair veya bu telefonun önemli özelliklerine dair notlarımı tuttum. Ve şurada gördüğünüz gibi eski telefonda, yani iPhone 6'da bu notları tuttum. Yani aslında iPhone 6 benim bu işime yaradı. Mesela burada iPhone SE'm var. iPhone SE benim ikinci kamera görevimi görüyor. Şu anda Türkiye'de de 7-8 bin liralık bir telefon. Ana kameram harici bütün eski telefonlarım benim bu tarz işlerimi görüyor. Ve elimde çok fazla eski telefonda bulunduğu için sizlere de hediye ediyorum dediğim gibi. Veya dediğim gibi kamera olarak kullanıyorum, not tutma olarak kullanıyorum. Mesela şurada bir yaka mikrofonum var.
Gördüğünüz gibi şurada yakamda bütün videolarımda görmüşsünüzdür zaten. Cebimde bir telefonum var. Yaka mikrofonum o telefonuma bağlı. O telefonda benim ses kayıt cihazı olarak işimi görüyor. Yani aslında ben bir videoda bakın ana kameram, yanında bir telefonum, burada not tutmak için telefonum, incelediğim telefon, cebimdeki ses kayıt cihazı olarak kullandığım telefon. Yani 4-5 tane telefon benim bir videoda çok rahat işlerimi görmemi sağlıyor. Yani aslında bu tarz eski telefonları ben kullandığımda bütün işlerimi görebiliyorum. S'ye pek eski cihaz diyemeyiz. Şu anda biraz pahalı kaçıyor bunlara göre. Ama yine de 4-5 tane telefon benim bir videoda çok rahat bir şekilde işimi görmeme yardımcı oluyor. Bu yüzden bu tarz eski telefonları aldığınızda YouTube'a, Instagram'a veya TikTok'a videolar çektiğinizde işinizi görebilir. Çocuğunuzu alacaksanız işinizi görebilir. Kardeşinizi alacaksanız işinizi görebilir. Eğlence amaçlı alayım, arada işte oyun oynarım de mesela bunun Plus modelini alıp 6S Plus modelini aldığınızda da büyük ekranda arada bir açarsınız, film izlersiniz. O işlerinizi de görebilir. Kullanım aralığı aslında bayağı bir fazla. Mesela ben bunu işte ikinci kamera olarak kullandığım da oldu. İkinci kamera olarak da güzel işler çıkarıyor. Yani şöyle açtığımızda kamerası da sizlere de göstereyim şöyle. Gerçekten mükemmel değerler bizlere sunuyor. Yakınlaştırma olsun, uzaklaştırma olsun baya baya performanslı bir kamera 4K video çektiği için de. Videomuzun sonuna geldiğimizde telefonumuzun bütün özelliklerden bahsettiğimizde 12 megapiksellik kamera, 5 megapiksellik ön kamera, 4.7 inç ekran, HD Plus bir ekran, güzel bir tasarım, şık bir tasarım, alüminyum kasa, dayanıklı bir tasarım, çizilmeye dayanıklı bir ekran, Apple A9 çipimiz, bütün uygulamaları kaldırabilecek bir iOS versiyonumuz, hatta iOS versiyonumuzu da sizlere göstereyim. iOS 15'in son güncellemesi var bunda. Şöyle güncellemeyi denetlesin. iOS 15.8.4 günümüzde yeterli. Ana telefon olarak ne kullanayım derseniz bence günümüzde de kullanılabilecek en düşük model, yani en düşük ana telefon iPhone X serisi olması gerekiyor. 8 de olabilir. 8 de kullanabilirsiniz aslında ama bence artık en düşük iOS 16 destekli cihazlar alınması gerekiyor. Telefon alınabilir mi? Alınabilir. Yani 1000 ile 2000 lira arasında fiyat. 2000 lira bile değil yani. 1000 liraya bu telefona sahip olabilirsiniz. 1200-1300 liraya bu telefona sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Yani 1-2 yemek parasını yemeyin. Saklayın, bu telefonu alın. Bu fiyatı verdiğinizde çok üzüleceğiniz bir telefon değil bu. Mesela aldım satamam diye düşünmeyin. Bu telefonlar ikinci el en hızlı telefon. Bugün ilana koyun, yarın biri yazacak ve alacak. Bu telefonlar şu anda günde onlarca el değiştiriyor. Yani şu anda elimde görmüş olduğunuz telefon sıfır olarak ben aldım. Hayır, ikinci el olarak satın aldım. Tamir ettim, yaptım. Bu telefon bana gelmeden belki de binlerce el değiştirdi. Binlerce kez format atıldı. Bu yüzden bunlara rağmen bile bu kadar başarılı olarak çalışan bir telefona kalkıp kötü diyemeyiz. Yani alın köşede dursun. Kamera olarak kullanırsınız, ses kayıt cihazı olarak kullanırsınız, not tutma aracı olarak kullanırsınız, çocuğunuza verebilirsiniz, oyun oynama amacıyla kullanabilirsiniz, ikinci telefon olarak kullanabilirsiniz. Veya dursun ana telefonunuz kırıldı, 1-2 gün işinizi görebilecek bir telefon olarak kullanabilirsiniz. Aralığımız çok fazla. Hatta iCloud'u girdiğimizde, yani mesela telefonunuzla aynı iCloud'u kullandığınızda bildiğiniz üzere aramalar buna da geliyor. Rahatlık açısından yani birini masanıza koyun, birinizi yatağınıza koyun, bir tane telefon farklı yere koyun. Her yerden bir ulaşım sağlasın birbirlerine. Ben bu tarz kullanıyorum. Benim işimi görüyor yani. Benim masamda bir telefon, yatağımda farklı bir telefon, işte odadan dışarıda farklı bir telefon. Her yerde mesela bilgilerime erişebileceğim bir ekosistem içerisinde kurdum ben kendi yaşamımı. Apple ekosistemini eğer kullanıyorsanız ve biliyorsanız Bildiğiniz üzere Apple cihazları kullandığınızda birbirleriyle çok iyi iletişim kurabiliyorlar. Yani ben bu telefonda yaptığım bir şeyi ana telefonuma aktarabiliyorum. Ana telefonumda yaptığım bir şeyi buna aktarabiliyorum. AirDrop'la bilgisayarınıza, bilgisayarınızdan buna çok iyi rahat aktarımlar yapabiliyorsunuz. Aralığımız çok fazla. Bu yüzden bir Apple cihaz eski olsa bile sizi üzmez. Her halükarda bir iş görüyor ve değer kaybetmez. Çıktığı günden beri hala ikinci el piyasası aynı ve değişmeyen bir telefon. Satışı her geçen gün çok daha rahat. Bakın her geçen gün zorlaşmıyor. Apple cihazlarının satışları her geçen gün daha da rahatlaşıyor. Bu yüzden tercih etmek istediğinizde güzel tercih edilebilecek bir telefon. Uygulama desteği kesilene kadar zorlasa bile ana telefon olarak kullanılabilir mi? Evet, kullanılamaz diyemem. Şu anda güncel uygulamalar çalıştırıyor olması bu telefonun ana telefon olarak kullanılabilecek olduğunu gösteriyor. Ama ısınır mı? Isınır. Kasar mı? Çok arada bir kasabilir. Performans açısından evet yetebilir. Zorlasa bile ana telefon olarak kullanılabilir. İkinci telefon olarak zaten kullanılabilir. İkinci telefon olarak bu telefon sizi hiç yormaz. Mesela yurt dışı yüksek model telefon aldınız, iPhone. Bunu işte alırsınız. Sim takarsınız son 4 ayınızda. Bunu da kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Siz de eğer iPhone 6s almayı düşünüyorsanız bence hiç düşünmeden alın. Ucuza bulduğunuz zaman direkt alın. Mesela bu telefonu 900'e, 1000 TL'ye, 1100 TL'lere bulduğunuzda direkt yapışın alın. Ya bu telefon kaçırılabilecek bir telefon değil. 1000 TL'ye alıp sattığınızda çok da güzel karlı satışlar da yapabilirsiniz. Gigabyte versiyonlarımızda 16, 32, 128, 64 gibi farklı farklı gigabyte'larımız var. 16 harici yüksek gigabyte'lar almaya çalışın. 16 da işinizi görebilir ama yetmez. 16 yetmez artık. Yani birkaç uygulama indirdiğinizde bile doluyor. Artık 32 ve üzeri tercih edin. Hatta 32 bile yetmiyorken yetiyor gibi diyelim hadi. 64 üzeri bulabilirseniz bulun ama 16 tercihiniz olmasın. Varsa da alabilirsiniz artık. Onda yapacak bir şey yok. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi bu tarz cihazlar kazanmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup sürekli olarak son videolarıma yorum yapıp beni Instagram'da takip ederseniz bu tarz cihazlar kazanabilirsiniz. 6, 6S, 7, 7 Plus gibi farklı farklı cihazlar vereceğim. Sizlere kazanmak için aşağıdan kanalıma abone olun. Son videoma yorum yapın. Beni Instagram'dan takip edin. İlla ki bir cihaz kazanacaksınız. Görüşmek üzere. Bay bay.